Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Birini kapatıp diğerini açmam. Bahçede otura otura canım sıkıldı. Dedim vlog çekeyim. Sonra <laughs> vazgeçtim. <laughs> Ay dedim Zeynep. Yani günler çuvala mı girdi, yarın çekersin. Şimdi artık bahçeden dönüyoruz eve. Dedim Zeynep çek. Aç kamerayı. Aç kamerayı, vlog çek. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar <laughs> getirdiniz. Oy oy, umarım iyisinizdir. Beni gördüğünüz gibi ay bir daralıyorum, bir daralıyorum. Ne oldu bana bugün bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Ne oldu hiçbir fikrim yok. Ay çok uzun geldi. Bir hafta gibi geldi bugün bana. Güneş de arkamda. Görüntü süperdir değil mi? Böyle de olmuyor. Hadi kızım. Bu da yürümüyor. Öyle. Oh. Ne yapıyoruz? Oturdum, oturdum, oturdum. Of. Bulaşıkları yıkadım. Suyumuz var ya. Bir güzel kahvemi içtim. Çakalım gelmedi. Cengiz gezdirecekmiş bugün. Nerede kaldı bilmiyorum. <laughs> Kaçıp gelemedi Cengiz'den. Öyle. Canım sıkıldı. Dedim aman başla Zeyno. Yarın ne yapacaksın? 8 saat çalışacaksın. Ne olacak? Aç kamerayı başla. Alt yoldan dönüyoruz. Araba seslerini duyuyor musunuz? Şurada aşağıda yol var. Nasıl gürültü? Bu doğal şeyi bozuyorlar. <laughs> Doğal görüntüyü bozuyorlar diyeyim, ne diyeyim. Bahçeler full full. Bir ara Mehmet'i arayacaktım. Aküleri al gel diye. El kosasının dış kısmını bahçenin yapmak gerekiyordu. Ama sonra insanlar da kutluyor. 1 Mayıs'ı bizim gibi değil. Bakın çoluk çocuk herkes bahçelerde. Bu bahçelerden sadece bir örneği. Üst kısım dolu. Motor geliyor arkadan kızım, dur. Black. Hadi bakalım. Geçti motorcu. ATV. ATV ile gelmiş bahçeye. Gideyim. Evde de yapılacak işlerim var. Ne işim var Zeynep'te? Sorun bana de. <laughs> O ne? <laughs> O ne? Ne işim var biliyor musunuz? Şey yapacağım. İş elbiselerini dikmem gerekiyor. Dikiş makinesini çıkarmam gerekiyor. Yeni pantolonlar aldım. Onları bir güzel boylarını kısaltmamız gerekiyor. Boy yok bizde. Ha. Hobbit ailesi gibiyiz. Hadi kuzum. O yüzden paçaları paçaları keseceğiz. İnşallah.
Ablamın yanından geçmeyelim diye 40 takla atıyoruz. <laughs> Geçmediğimiz sokaklardan geçiyoruz vallahi. Sadece sadece çakal kokumuzu almasın diye. Bakar mısınız? Sokaklarda kimse yok. Benden başka. Çoluk çocuk sesleri geliyor da. Çok sıcak. Ay söyledim ben size, bugün 26 derece. Çok çok sıcak. Ben bir de şort giyseydim değil mi? Böyle eşofmanla çıktım. Uzun eşofmanla. Ne oldu kızım? Niye durdun? Durdu. Arabanın sesini duydu. Korktu. Hadi bakalım. Hadi buradan. Buradan ilerliyoruz. Deli kız kuyruk aşağıda çünkü tanımadığı yerlerden geçiyor. Seni gidi seni. Ve işe gitme zamanı. Herkese günaydın. Telefonumu unutmuşum, döndüm. Ne var orada bakayım? Ha? Kim var orada? Kuzum. Görünmüyor ama. İzle. İzler camda. Camdaki izler. Evet, bize bakıyor aşkım. Oy. Hadi bakalım. Gidelim.
Ama bir yatak koyarsak oraya o da duracak. Ama dur düşüneyim ben nasıl yapalım.
Oh, yatakla. Yatakla yattım ha. Dur. Ay Mehmet. Düşüyor. Tamam tamam, koyduk. Hoppa. Alayım size de şöyle. Gidiyor muyuz? Cuma gününde tekerliyor muyuz? Hadi bakalım. İnşallah. İşi bitirdik, bitirdik. Ay o kadar sıcak ki size anlatamam. <laughs> Yanıyor ortalık, ben polar şeyle, işte üstle. Kolayını bulsam yeleği de sırtımda bırakacaktım. Ay çok acayip oluyor soğuktan böyle sıcağa çıkınca. Daha yazlar gelmedi. Oh oh, ben şikayet ediyorum. Bir de yaz gelsin de bakın ne oluyor. Kim anahtarlarım varsa hemen arabacı götüreyim ama anahtarım yok. Evet. Oh. Buz gibi kola aldım. Kola içeceğim. İçim yandı. Ben anahtarı bulana kadar Mehmet gelir zaten. Görünürlerde yok. Buldum. Hadi bakalım. Götüreyim arabayı ön tarafa.
Arabanın içi yanıyor, yanıyor. Ay bunu ya. Açıyoruz camları. İndiriyoruz. Bu niye gelmiş acaba dibime dibime? İndirdim ya. Sokmamışım bir. Ay götüreyim dedim, adama geliyor. Neyse çıkarayım bari. Bari park yerinden çıkarım şimdi. Götüreyim dedim, geldin. <laughs> Ha bak çıkardım Mehmet bak. Gördün mü? Bak bak bak. Dur. Ha. Süper. Dur. El frenini çekeyim. Çıktık bakalım bahçeye. Vay. Saat 6 oldu arkadaşlar. Anca anca işimi bitirip çıkabildim. Ama geç kararıyor dedim. Hadi dedim dert etme Zeynep. Ne işin vardı deyin. Ay sil süpür. Sonra dün çamaşır yıkadım. Dündür akşamsı. Hangi akşamda ya? Ha perşembe akşamı. <laughs> Dün evdeydik ya. Gel kızım. İş elbiselerini yıkadım. Bugün yoğurt patladı. Gel şuradan gidelim. Ay komple üstüm başım yoğurt oldu. Ayakkabılarıma varana kadar. Yere bir düştü. Her yer yoğurt oldu. Haydi tekrar yık. Makineyi aç. Hadi dedim o arada çarşafları da çıkar. <laughs> O da çıksın aradan, bu da çıksın aradan derken. Ha altı yaptım. Şimdi gidiyoruz bahçeye oturmaya. Hadi kızım yürü. Çocuklar top oynuyor evinin bahçesinde. Sen yürü. Allah'ım. Meraklı. Meraklı kız. Bakıyor insanların bahçelerinde ne var ne yok diye. Bekle, bekle. Ay. Yine buradan mı gidelim kızım? Hadi bakalım. Bir sevdi. Tepelerden gidiyoruz. Biliyorsunuz çakal üst yoldan da gitse kokumuzu alıyor ya. Şimdi mümkün olduğunca uzaklardan geçiyoruz. <laughs> 2 gün önce buradan geçtik. Belediye nerede diye bağırıyordum. Daha da fena olmuş. Kız Pufi seni görmüyorum, bekle. Ha bir de şortlayayım. Şöyle bacaklarıma bacaklarıma değiyor. Göstereyim. Kız ne yapıyorsun orada? Gizlendi. Ne yapıyorsun kızım orada sen?
Dur bak çocuklar bahçeye geliyor galiba. Dur geçsinler. Dur bekle geçsin çocuklar. Evet buraya geliyorlar. Biz buradan gideceğiz kızım. Ama çocuklar orada şimdi. Gel alt yoldan gidelim. Allah'ım ya. Gel. Baba bak biz buradan geleceğiz. Gel gel. Ay 40 takla attırıyor bana. Şuradan in. Hı. Orta yoldan gideceğiz. Kuzum benim. 27 derece olduğunu söylemiş miydim? 27. Yanıyoruz, yanıyoruz. Bahçelerimiz cıvıl cıvıl. Arabalar, insanlar. Bu neyin kuşu acaba? Ah, bize baktı. Seni gitsin. Kızım ne var orada? Ne var orada? <laughs> Kuş gördü bu da. Ay, vallahi cıvıl cıvıl her yer insan. Alışık değilim ben böyle ıssız sessiz olmasına <laughs> alışım ya. Maşallah. Bir de hafta sonu geliyor. Bu kulübelerde yatıyorlar bazen. Hafta sonunu burada geçiriyorlar. Elektrik, su olmamasına rağmen. Hah, karşıdan çocuklar geliyor bisikletle. Şimdi aklımda ne var biliyor musunuz? Şimdi bugün 27 derece. Yarından sonra bir tık düşüyor dereceler. Acaba o mutfaktaki halıyı yıkasam mı? Mehmet dedi sular daha buz gibi. Hani öyle bir şey yapma dedi bana. <laughs> Dedim karışma bana. Halıyı bir yıkayasım var. Ben böyle bugünden komple işleri bitirip yarın da ne yapacağımı düşüneyim değil mi? Canım sıkılsın sonra. Öyle bir şey yok. Harry Potter'ın son kitabı kaldı. Onu okuyacağım inşallah 2 gün. 2 güne ayırdım böyle. İnşallah bitecek. Çok da büyük. Bayağı kalın. Ama ben onu bitiririm. Pufi araba geliyor. Dur çöpümüzü atalım kızım. Gel aşkım kenara. Gel. Gel kenara. Hı. Bekle şimdi tamam mı? Bekle burada. Ay. Gene. Ay. Teşekkür ediyor adam. Kenara çekildiğim için. Ay. Nazik insanlar. Kibar, nazik. Aynen benim gibi. <laughs> Her gördüğüne günaydın, günaydın. Önceleri çok tuhaf geliyordu biliyor musunuz? Bu nereden tanıyor seni falan diyordum ablama. Hani herkes beni kimse bilmiyor ya, ilk gelmişsin Almanya'ya. Hani niye selam veriyor ablam dedi. Burada öyle. Hani insan sıkılıyor da bazen. Ne bileyim. Sonra alışıyorsun. Morgen morgen. Hallo hallo. Hani böyle 40 yıllık komşunmuş gibi. Çok acayip.
Ama gerçekten alışıyor. İnsan her şeye alışıyor. Hayat alıştırıyor. Kuzum. Ah. Böyle şort girersen ısırganlar ısırır. Az önce o şey otlu yerde ısırgan vardı. Ay, bahçeleri göstereyim. Doyamadım bahçe göstermeye. Bakar mısınız? Her biri çok güzel. Hani ben şimdi kendi bahçemi beğeniyorum falan. Bizimkinden çok daha güzelleri var da. Hani her biri çok çok güzel geliyor bana. Yeter ki bahçe olsun. Değil mi kızım? Bakımsız da olsa. Güzel, ne var orada? Kim var orada? Arkadaşının bahçesi. Beyaz köpek vardı ya geçen gün. Onların onu arıyor. Orada mıdır diye. Aşkım. Pufim. Kız. Bak şimdi. Pufi. Pufi. Nereye gidiyoruz biz? <laughs> Hiç bakıyorum. Direkt bahçeye. Hiç bakıyorum. Bahçeye de ne yapıyor diye sorun. Hiçbir şey. Oturup böyle gözetliyor. Kime havlasam diye. Şu çiçeğin ismi ne ağacın? Ha, lülve. Lülve miydi? Lülak, lülver çiçeği deriz biz ama neydi bilmiyorum. Çok güzel kokar. Galiba ondan. Çok anlıyorum ya ben. Neyse siz bana yazarsınız. Anlamıyorum ama ona benziyor. Bu kadarını da biliyorum canım. Lülve çiçeğin. Biz öyle diyoruz ama Bulgaristan'da. <laughs> Türkiye'de ne denir bilmem. 15 gün kaldı. <gasps> Bak şimdi baba baba. Tam diyecektim domatesler, biberleri bahçeye koymaya. Merhaba. Vay vay. Çok bağırıyorsunuz. Tamam tamam. Ay. Selam verdik, borçlu çıktık. Gördünüz mü? Merhabaya karşılık. Orkestra gibi. Bu komşular yok. Bunlar vazgeçti. O kadar çok heveslenip böyle bahçe kiralayanlar var. Sonra vazgeçiyorlar. İştir o. Ya öyle oturmakla da olmuyor. Biz de oturuyoruz oturuyoruz ama sonra bir hafta canımız çıkıyor. Değil mi kızım? Geldik. Girelim mi? <laughs> Hadi bakalım girelim. Önce kızıma bir su koyayım. Taze taze, soğuk soğuk.
Şöyle gölgeye koyayım ki kazları gezdirmeye çıkarıyorlar. <laughs> Yumurtacı amcanın kazları onlar. O diyor bize çok iş var ya bahçede işte biçmek falan. Otları. Şu kazları saldım mı diyor 20 dakikada hiçbir şey kalmaz. Dedim sal. Zaten şey neydi bu sebze falan yeri şu tellerden var ya. Hani ona zarar vermezler. Hah. Benim kızım almış yerini. Ben de alacağım şimdi yerimi. Önce bir kahve yapayım kendime. Hah. Şimdi geleni geçeni gözetleyip gözetleyip avlayacak. Değil mi aşkım? Oy kuzumu kuzumu. Kim kaçtı geldi, kim kaçtı geldi. Kim kim? Leyluş, hayırdır?
Kaçtı?
Kaçtı. Ay.
Kaçarsa kaçsın, bana ne?
Dün kaçamadı ama bir senden kaçıyor. Bak dün Cengiz'le hiç. Oğlum hoş geldin.
Cengiz onu serbest bırakmıyor ki.
Aa sen tasmasız.
Tabii.
Oğlum hoş geldin. Ay ben de seni özledim aşkım benim. Gel gel, bahçede yalnız canım sıkılıyordu.
Kemik var mı?
Kemik yok.
Niye getirmedin?
Ne bileyim ben çakalın geleceğini. Oğlum. Aşkım, aşkım. Güzel oğlum benim. Leylüş'e bak. Geldik. İkimiz de oturduk. Kız oyun oynuyor bu çocuk gibi.
Ses seda yok.
Çocuk gibi oyun oynuyor.
Ne yapayım?
<laughs> Ay ikimiz de böyle.
Beyin geliştirme oyunu bu.
Ya bak Alzheimer olmayacaksın.
Tabii.
Ne yapıyor? Renkleri diziyor. Renk renk.
Dizmeye çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Hı hı.
Şekerleri bıraktın. Ne oldu Candy Crush?
Kilo yapıyor.
<laughs> Allah seni ne yapmasın. <laughs> Ay. Ay Leylüş'üm. Nasıl gidelim? Tamam. Kız ne çok insan var bu bahçelerde. Gelirken de arabalar falan. Ne yemek yaptın kız bugün?
Spagetti bolognese.
Spagetti bolo. Yediniz mi?
Yedik tabii.
Ha.
Yemezsek bu saate kadar olmaz.
Daha gideceğim de. Bir şeyler uyduracağım da.
Kredi geliyor.
Dur değil mi o?
Hı hı. Bırak istersen.
Ha. Bırakalım mı?
Bırakalım.
Hadi bakalım.
Gel.
Kim o kızım? Baba bak nasıl gitti. Bak bak bak.
Ay ay ay. Tudi. Merhaba.
Lange nicht gesehen.
Kuzuları. Değil mi kızım?
Nee, aber.
Otluyorlar. Hepsi otluyor. Şimdi ne yapacağız kız eve gitti. <laughs> Ay <coughs> geberdim yetmeyere. Ha çamaşır mı?
Ne güzeldi kız Likya yolu. Biliyorduk ne yapacağımızı.
Yemeği yiyip yatıyorduk. Şimdi aynısını yapabiliriz bence.
Vallahi.
O moda.
Kahvaltıyı da düşünmüyorduk fazla. Zeytinimiz hep vardı.
Yok.
Peynir, ekmek.
Peyniri de var. <laughs> Kedi köpekler olmadığı sürece peynir, ekmek, zeytin her şeyimiz vardı valla.
Yani ondan sonra kalk. Bugün nereden nereye? Şuradan şuraya. Tamam. Yürü var. Yemeğini ye, duşunu yap, çorabını yıka.
Planlı programlı her şey. Değil mi?
Ne kadar güzeldi ya.
Ama tamam, <laughs> her güzel şeyin bir sonu var. O da bitiyor. Bir saatten sonra şimdi her günde yürümek istemezdin inan bana.
Bir daha gideceğim.
Bir daha 2-3 yıl gitmek yok dedi, şimdi bir daha gideceğim diyor.
3 yıl o çok uzun bir süre.
Hadi gelen yılı bir atlatalım.
3 yıl.
Diğer yılı bir düşünürüz.
Bakalım. Nisan ayı yaklaşınca bende böyle bir şey başlıyor.
Ha, geliyorlar mı sana?
Hı-hı.
Nisan bitti. Ha, seneye yaklaşınca mı diyorsun?
Evet, evet.
Hadi bakalım seneye kadar ne olacak, ne çıkacak?
Bakmışsın Adnan'ı da almışık.
Ay ay Adnan <laughs> ay eniştem yürümez ki.
O hatta şey yapsın, araba kiralasın.
Niye?
Bizim eşya transferi yapsın. O gitsin otelde beklesin bizi.
O arabayla gitsin bizim varacağız. Biz geleceğiz yürüyerek.
Aynen. O 10-15 dakikada orada.
Yapar mı? Yapar.
Dinlensin, biraz gezsin, suya girsin oralara.
Bizim tüm gün yürüdüğümüz onun 15 dakikası mı?
<laughs>
Yazıklar olsun. <gasps> Görüyor musunuz?
Aşağı yukarı yani. Yarım saatte olabilir. Ye nakleyin.
Of of. Neyse. Hayaller ve hayatlar. Şimdi eve gidince halı yıkayayım dedim. Şimdi soğuk oldu.
Ümmühan abla da gelecekmiş Likya yoluna bir dahakine.
Sadece kahvaltı şey faslına mı?
Akşam dedi.
<laughs> Kahvaltı faslına gir.
<laughs> Beni de götür dedi.
Ne olacak canım, arabayla gidersin oraya. Yürümene gerek yok her birine.
Kim, ben mi?
Yok. Misal kim olursa olsun. Bazı parkurları yürür, bazılarını yürümez.
Ümmühan abla arabayla gider otele, beni bekler.
Ha. Yemeği önden sipariş versin. Çok bekleniyor.
Kahvesini içer, çayını içer.
Yemek sipariş veriyoruz be. Taze taze yaptıkları için.
Neyi?
O günü çok acıkmıştık ya, neredeydik bilmiyorum. Makarna köfte yedik hani. O şeyde.
Çok da beklemedik.
3 oda kaçta.
Çok beklemedik.
Çok da beklemedik ama bize çok geliyor aç olduğun için. Böyle önden söylemek lazım yemekleri. Taze taze <laughs> yani hazırda yok.
Ama işte sezonu açmadıkları için daha.
Evet.
Şimdi kaç tane yürüyüşçü gelecek o da belli değil.
Güzeldi be. Yani tabii bilemiyorlar. O yüzden ileriye. Ama yok şey, taze taze güzeldi. Bekledik. Beklediğimize değdi.
Gel kızım. Kuzumla şimdi size boyalarımızı göstereceğiz. Boyamızı ve açıcımızı. Şu açıcı. Bunu da kızımdan, yani kızım alıyor böyle. Ha, dedim ya size boyaların içindeki açıcıyı kullanmıyorum çünkü onlar 10 volüm falan diye. Bu 30 daha yakmayan, saçı yıpratmayan türden. Yani kaç kere boyuyorum görüyorsunuz. Ve boyamı. Boyam sorulmuştu. Çok. Neyse. <laughs> Okumak yerine 6.11. İşte o çok kül rengi. Çok kül mü değil. Ve yorumlarınızı okudum, cevap veremedim ama Zeynep pek içine sinmedi galiba. Yo, sindi. Gerçekten sindi. Ama böyle bir şeyim ya. Dün o kadar güzeldi hava. Bugün de çok güzeldi. Nasıl diyeyim? Böyle hep dışarı, her dışarı çıktığımda konusunu bile konuşamıyorum, görüyorsunuz. Yani kasten bahsetmiyorum. <laughs> Ağlamayayım diye. Mişo aklıma geliyor. Çok severdi böyle dışarı çıkmayı. Ay neyse, bahsetmeyeceğim. O yüzden böyle birkaç gündür yani tabii size yansıtmamaya çalışıyorum ama olmuyor. Kalbim çok acıyor. Çok. Ah, gelelim boyaya. Ha, şöyle göstereyim. Alkina. Alkina markasını ilk defa gördüm. Yorumları okudum. Alanların işte kaç yıldızı var falan. Fakat dediğim gibi gerçekten küllü rengi oldu. Oldu da şimdi doğal saçımın olmadığı için bu da ben onu açık kahverengi diye zannediyorum. Bu da koyu, nerede yazıyordu ya? Şeyinde. Onu attım ben. Boyanın şişesinde yazıyordu. Koyu sarı. Koyu sarı diye yazıyordu. Bir tık bir numara daha koyu olsa belki hani yıkandıkça falan akmaz diye. Ama beğendim. Böyle geldiği için mecbur açıcı kullanmak zorunda. Sen paket şeklinde gelmiyor açıcısıyla birlikte. O yüzden şöyle bir daha göstereyim. <laughs> Alkina markasını ilk defa kullanıyorum. Ve güzel marka. Değil mi kuzum? Kemiğini de almış kuzum geldi. Ne oldu?
Galiba yağacak. Şunu açık içeri çekeyim.
Ha. İçeri alalım. Soğuk olacak mı bu akşam?
Hayır.
Olmayacak. Fidelerimizi toplayalım. Ay.
Ben yine çamaşır buldum kendime. Vay vay vay. Hepsini tam boşaltmışken burada da ışık yok. Oh. <laughs> Aç değil mi ışığı? Daha karanlık olmadığı için açmıyorum. Hepsini boşaltmışken bir daha dolduralım. Oy. Vay vay vay. Bitmeyen çamaşırlar, bitmeyen çamaşırlar arkadaşlar. Ama bu akşamdan hepsini bitireceğim. Hepsini bitirip yarın relax. Gerçekten relax. Yeter. Yeter bu kadar. Vallahi. Vallahi yeter. <laughs> Ay. Ay canım sıkılana kadar. Ama canım sıkılmayacak. Kitap okuyacağız. Yarın zaman geçireceğiz. Değil mi? Şunları ayırayım kenara. Oh. Saat 8.30 oldu. Ya oydu buydu derken 8.30 oldu. Ne yaptım, ne yemek yapalım falan dedim. Mehmet dedi vallahi çorba varsa bana bir çorba koy. Hiçbir şey istemiyorum başka dedi. Kızım da bağıra bağıra konuşuyor şu anda. <laughs> Çıkır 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 <laughs> bilgisayarda. Oh Alikom ben mercimek yiyeceğim anne, hiç uğraşma dedi. Yani yemek açısından rahatım bugün. Bugün zaten komple rahatım. 8 saat işten gayrı hiçbir şey yapamadım doğru düzgün. İşte sil süpür. Onları saymıyoruz biliyorsunuz. Onlar işten sayılmıyor. Gez gez dolan konuş. Bugün de böyle olsun. Hep iş gösterecek halimiz yok. Siz bir de kamera kapalıyken beni görün. Mehmet diyor bazen kamerayı koyacağım kenara diyor. Gizli kamerayı alacağım seni. İnsan diyor biraz oturmaz mı? Oturuyorum ya. Çok deniyorum. Gerçekten zorluyorum kendimi. Deniyorum. Ama bir saatten sonra insanın canı çıkarmış da huyu çıkmazmış yani. Ne kadar doğru söylemişler. Öyle vallahi. Vallahi öyle. Canım çıkacak, huyum çıkmıyor. Yok. Değiştiremiyorum. Çok çok deniyorum gerçekten. Aman neyse ne. <laughs> Ay ben de böyle. Ne yapayım? Ben de böyleyim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.